Mardinli hemşerilerim, şu anda Kaptan Tarım'ın Mardin bayisinin ürünleri teslim edildi. Şu anda Mardin Derik'te Mehmet Adan Bey'e kamyonumuz ürünleri indirdi. Zeytin fidanlarımız, o sizin meşhur sorduğunuz, Mardin'den devamlı bize, Mardin'in bütün ilçelerinden telefonla bize ulaştığınız bu zeytin fidanlarından da kendilerine gönderdik. Bu İspanyol Arbequina zeytin, arkadaşım yaklaşırsa görecek, bakın. Başları meyveli, boyun büyüklüğündeki ağaçlar çok güzel meyve vermiş. Ee, Mardin Derik'teki Mehmet Adan kardeşimize ürünlerimizi indirdik. Evet, Mardin'den zeytin bulamıyorum Adana doğru, Arbequina zeytini bulamıyorum diyenler e, Mardin Derik'ten Mehmet Bey'e şimdi telefonun altında numarasını da vereceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu videoyu izliyorsanız ara butonuna basın ve hemen arayın Mehmet Bey'i. Arkadaşlar bir yaş İspanyol Arbequina zeytinlerimiz, iki yaşında İspanyol Arbequina zeytinlerimiz sertifikalı bir şekilde Mardin şubemize, Mardin Derik'teki bayimize, Mehmet Bey'e, Mehmet Adan Bey'e hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bir tek Mehmet Bey'de e, zeytin göndermedik. Bütün Mardinli hemşerilerimiz telefonlarla bizleri arıyorlar. Diyorlar ki işte biz elma, armut, vişne, kiraz, kayısı, badem, erik, şeftali, Trabzon hurması, nektarin, hünnap, e, Antep fıstığı, fıstık da gönderdik. İstiyoruz diyorlar. Arkadaşlar bunların tamamını Mehmet Bey'e gönderdik. Hemen Mardin'deki tüm hemşerilerimiz kendisini arayacaklar ve telefon numarasından konumunu alacaklar ve ziyaretine gidecekler. Çayı içilir, sohbeti çekilir. Mehmet abimiz size gerekli olan ihtimamı gösterecek. Biz de Mardin'e gittiğimiz zaman vallahi el üstünde tutuyorlar. Tüm Mardin'e buradan selam olsun diyorum. Mardin'li hemşerilerimizi de Mehmet Adan Bey'e, bayimize, Kaptan Tarım'ın bayisine adına doğru kaliteli fidanlarından gidip almanızı istiyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederiz. Mardin bayimize tekrar hayırlı uğurlu olsun. Mardinli hemşerilerimizi çıkıp çıkıp Mehmet Bey'in yanına gitmesini istiyoruz. Zeytin ve tüm fidan çeşitlerini Mehmet Bey'den alabilirsiniz. Mardin'e selam olsun, dostlara selam olsun. Hepinize teşekkürler.